Merhaba arkadaşlar. Merhaba hocam. Burada mı? Hazır mıyız?
Hazır mıyız arkadaşlar?
<clears throat> Şimdi öncelikle Trabzonspor'a başarılar diliyorum. Ee, ligin e, hem açık ara lideri hem de e, en iyi futbol oynayan bir takımı. E, bizim de oynatmadığımız ve maç eksi oyuncularla başladığı maçı yani çok iyi performansla götüren bir Denizlispor takımı vardı. Özellikle ilk devrede e, bir tane frikten yediğimiz bir gol var. Sonra pozisyon vermedik, vermedik. Bir yan toptan bir kafa topları var. E, oyun özellikle ikinci bölgede kaptığımız toplarla da e, ellerinden geldiği kadar deneyen bir takım vardı. Maçın doksan dakikasına baktığımız zaman da ikinci devrede golü de bulduk. E, hem mücadele eden, hem deneyen, hem ikinci topları almaya çalışan bir grup vardı. Çok memnunum. Ee, e, hem gösterdikleri performanstan hem de bu kadar özverili oynamaktan. Şimdi yavaş yavaş hem direnmeye başladık, hem direnç göstermeye başladık, hem de denemeye başladık. Bunu artırarak devam edeceğiz. Bizim için önemli olan zaten e, her zaman söylediğim gibi ligdi. Şimdi üç gün sonra bir Adana maçımız var. Ondan sonra devam ediyoruz. Bayağı bir program sıkışık. Ama bu şekilde e, takımın gösterdiği e, inanç ve direnç devam ettiği sürece çok daha yerlere gelecek bir Denizlispor var. Ben oyuncularımı kutluyorum. Belki mağlubuz ama mağlup olduğumuz zaman da çok şeyleri kazandığımızı düşünüyorum oyun anlamında. Ee, Trabzonspor'da bundan sonra da başarılar diliyorum.
Sorusu olan var mı arkadaşlar?
Teşekkür ediyorum. Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.